Kodlamayı biliyor musun sen?
Evet.
Kodlamada algoritmaları biliyor musun? İleri git, 3 adım ileri, sağa git, sola git falan filan.
Evet. Evet.
Derslerinizde de var değil mi? Birinci sınıf derslerinde kodlama kitapçığında da var. Piksel kodlamayı biliyor musun? Renkli kodlamayı.
Evet biliyorum.
Kuralı ne bunun?
Üstteki resmin aynısını alta çiziyorsun.
Ha, zamanla bunu yapalım. Bir deneyelim mi? Yapabiliyor musun?
Deneyelim.
Dikkat ve odaklanma çok önemli.
Tamam.
Yanlış kodladığın zaman zaten makine çalışmaz. Yani gerçek kodlamadan önce bir piksel kodlama yapalım.
Tamam hadi. Tamam.
Gerçek makinalarda da böyle. Hadi başla bakalım. Evet. Şimdi biz piksel kodlama yapıyoruz. Haberin olsun. Odaklanma önemli. Üstteki resmi takip etmek önemli. Boşlukları saymak önemli. Evet. Nasıl başlayacağız? İstediğin rengi seçebilirsin.
1, 2, 3, burası boş. Bir dakika. Sarıyı seçiyorum.
Evet. Sarıyı seçiyorsun. Boşlukları mı sayıyorsun ilk önce?
Ay. Diyelim hemen şurada.
Evet. Onun üzerine basınca silinecek. Doğru.
Tamam.
Sayarak gidiyorsun ha. Öyle mi? Boşlukları bize anlatır mısın nasıl yaptığını?
Böyle buradaki boşlukları gördüm. Sonra burada iki tane olduğunu gördüm. Sonra buraya yaptım. Öyle işte.
Devam edelim. Hızlanalım o zaman. Madem olayı çözmüşsün. Hızlanırken de dikkatin dağılmasın ha. Sen bana bakma. Bunlar da pratik yollar. Çapraz çapraz gidiyorsun hemen. Sayıyorsun yine değil mi? Bu kodlamalarda bir yanlış kod imha edebilir. Bombayı patlatabilir. Evet. Yeşili mi alacaksın şimdi? O aralara yeşil mi koyacaksın? Ha, hep sarıdan gidiyorsun şu anda. Bence gördüğün rengi hemen koysan daha mı kolay olur? Kahverengimizi aldık. Sayıyor musun Ömer bunları? Sayarak mı yapıyorsun? Ezbere mi yapıyorsun? Kodları sayıyorsun değil mi? Evet doğru, devam. Hayır, no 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 no. Hemen silgini al. Kaçırdın, gördün mü? Saymadığın için kaçırdın. Devam. Orası ne renk? Orası yeşil tabii.
Yeşil.
Saymayı unuttun sen. Ezbere gitmeye başladın yine. Kodlarda bir hata olursa cihaz bozulur. Evet, kırmızılarını koy. Unutma renklerini. Evet. Ve son hareket. 63 saniye. Güzel. Tebrikler.
1, 2, 3, 4, 5 yıldız.
3, 4, 5 yıldız. Çak ortak kanki.
Mükemmel.
Mükemmel.